Selamlar, merhabalar. Bugün bir enerjisi var. Yani başlangıç enerjisi taşıyor. Bakalım bu enerjiye göre bugünkü yorumumuz nasıl olacak? Ya nasip diyorum önce, her şeyden önce. Evet. Her günün enerjisi fincana yansıyor. Buna niyet ettiğimiz zaman birbirine bağlı, atlı karınca gibi ilerleyen bir sembol çıktı karşımda. Ama şurada öyle bir kavşakta durmuş ki artık sanki aynı yolda yürüyemezsin diyor bu fincan. Bak şurada bir kesinti var. Artık aynı yolda yürüyemezsin diyor fincanın. Falındaki büyük bir kapı figürü geçmişin zincirlerini kırıp yepyeni bir döneme adım atman gerektiğini söylüyor. Ama bu kapı sadece cesaretin ve kararlarınla açılacak senin. Bir yolda iki farklı figür görüyorum. Biri başı var, diğerinin de sonu. Biri geriye bakıyor, diğeri ileriye. Adım atmaya hazır. İşte tam burada. Zihninde savaşan iki taraf var. Evet, şuradaki olduğu gibi. Zihninde savaşan iki taraf var. Evet, ya eski alışkanlıklarını, korkularını ve konfor alanının seni esir alacak ya da içindeki savaşçı uyanacak. Ya içindeki konfor alanı seni esir alacak ya da içindeki savaşçı uyanacak. Seçimini yapmak zorundasın çünkü bekleme süresi doldu. Fincanın tam ortasında aniden yükselen bir duman var. Bu beklenmedik ama seni silkelercesine sarsacak bir gelişmeyi işaret ediyor. Belki bir yüzleşme, belki bir kayıp, belki bir fırsat ama emin ol seni uyandırmak için gelecek. Evren bazen fısıldar, bazen bağırır. Şu an sana bağırıyor işte. Kahve telvenin dibinde toprak gibi çökmüş bir alan var. Bu geçmişte saklı kalan, hesaplaşmadığın bir konuyu işaret ediyor. Şimdi sırtındaki yükleri atmadan ilerleyemezsin. Aynı döngüde sıkışıp kalmak istemiyorsan bugün gerçekten neyi bırakman gerektiğini kendine iyice bir sormalısın. Son olarak falın en tepesinde güçlü bir kuş figürü var. Bir kartal gibi. Kartal yavaş ve dikkatlice yükselir ama bir noktada aniden kanatlarını açıp yükselişini hızlandırır. Bak şurada tam net bir şekilde çıkmış. İşte sen de tam da şu anda bu noktadasın. Ya uçmaya başlayacaksın ya da yuvarlanıp düşeceksin aşağıya doğru. Seçim senin. Bugünkü mesajın bu şekilde. Lütfen gerekiyorsa falı tekrar dinle ve bu durumda olan bir arkadaşın da varsa ona da paylaş.